Merhaba arkadaşlarım. Herkese kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Can arkadaşlarım, bugün sizlere çok güzel bir mekikle tığ oyası karışık modelim görünüyor. Kendi tasarımım, kimseden görüp yapmadım. Ortalarına mekik oyası koydum. Etrafında tığla yaptım. Çok zarif, güzel durdu. Bugün bunu sizinle beraber yapmak istedim. Hoşunuza gider, siz de yaparsınız. Canlarım, şöyle yeşil krep temur derdik eskiden bunlara. Şifon, krep temur gibi. Bundan vardı böyle yeşilimsi. E, gümüş rengi de ipliğim vardı. Çok da yakıştı. Sade renk koydum bugün. Renk renk koymadım. Bugün bundan denedim. Baktım hoş oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten harika durdu. Bakın. Asil güzel. Hem renkleri hoş oldu hem de modeli hoş oldu. Önce e, mekikle biraz birkaç tane motifini yapayım. Ondan sonra birleştirmesini göreceğiz. Sol elimle ipliğimi tutuyorum. Mekiğim sağ elimde. Bunu kenara alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Her zamanki yaptığım mekikten, fakat bunun kipriklerini sık yapacağım. Hiç aralarına düğüm atmayacağım. İzleyenler bilir. Ben öbürlerinin arasında, şu kipriklerin arasında bir kiprik yapıp arada mutlaka birer düğüm atıyordum. Bunda hiç düğüm atmadan sürekli kiprik diziyoruz. Şöyle iki tane düğümümü attım başlangıcında, aralara atmayacağım. Şöyle orta boy kiprikleri dizmeye başlıyoruz. Kiprik yaptım yine. Üç tane oldu. Dört tane oldu. Beş. Bakın hiç arada düğüm koymuyorum. Sürekli kiprik yapıyorum. Dokuz, on, yirmi tane olacak kipriklerimiz.
on beş. Biraz kısa oldu bu. Mesafe daralınca burayı açıyorum canlar, biliyorsunuz. on dokuz, yirmi tane yaptım. Bir tane daha düğüm atıyorum kenarına. İki düğüm burada, iki düğüm öbür tarafta. Bu şekil çıkardım. Sıkıştırıp kesiyorum. Kestikten sonra uç kısımlarını yakıyorum. Bu şekil motiflerimiz. Şimdi bunun diziliş şeklini gösteriyorum. Canlar, başlangıcını burada yaptım ama yine şöyle bir küçük gösteriyorum. Zincirimizi normal başlıyoruz. Düğümümüzü atıp tığ battısında ikişer zincirli tığ battı yaptım. Aynı renginden, gümüş rengi. Herhangi bir e, yerden mesela yeni başlanmış gibi üzerine bir tane iplik alıyorum tığımın. Herhangi bir yerden şöyle girip önce bir, iki, iki çıkıyorum. Başlangıcı buradan üç tane zincirimi çekip bir defa doluyorum. Çektiğim bu trabzanın arkasından şöyle girip dolanıp yani bir tane zincir çekip hafif uzatıyorum. Zincirimi çekip uzatıyorum. Çekip uzatıyorum. beş tane diziyorum. beş tane dizdikten sonra hepsini birden çekip bir tane zincir çekip önce sıkılaştırıyorum. Tekrar iki zincir çekip bir defa dolayıp devam ediyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum tığ battıdan, bir diğerine giriyorum. Önce bir, iki, iki. Başlangıcımız bu şekil canlarım. Şimdi buradan devam edelim.
Şöyle çimenimizden arada iki dört tane, iki üç dört, dört tane çimenimizi tamamlayalım. Bir tane yapmışım. üç zincirimi çektim, bir defa doladım. Çektiğim bu trabzanın dibinden girip bir zincir çekip uzatıyorum hafifçe. Zincirimi çekip uzatıyorum. beş tane zincirimi çekip uzatıyorum. Bu boyda beş tane çekmiş oldum. Hepsini birden çekip bir zincirle kapatıp sıkılaştırıyorum. iki tane zincir tekrar çekip bir defa doluyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum, tığ battı, bir diğerini atlayıp önce bir, iki, iki normal trabzanımı yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum, bir defa dolayıp arkadan yine aynı şekil beş tane diziyorum. Çok basit hem de gösterişli yani. beş tane dizdim. Hepsini birden çekip kapattım. iki zincirimi çektim. Doladım. Bir değil bir diğerine battım. Önce bir, iki, iki çıktım. üç zincir doladım boynuna. Yani bu üç zincirin boyunda çekiyorum canlarım. Buraya dikkat edin. Tekrar bir tane zincir alıp uzatıyorum aynı boya. Zincir alıp uzatıyorum. beş tane dizdim. Çekip kapattım. dört tane oldu arasını. Siz ara mesafesini ayarlarsınız. Fazla mı koyarsınız, eksik mi koyarsınız? Sık olmasını istiyorsanız, ama bu ideal yet bu şekil yetiyor. Şimdi burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çektim, döndüm. Çektiğim bu fıstık gibi modelimizin şu ara boşluktan girip sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekip dönüyorum. iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Bu dokuz tane zincirin aradan giriyorum yuvadan. Önce bir, iki, ikisi kalıyor. Tekrar boynuna doluyorum. Aynı yerden. Önce bir, ikisini bir, oldu üç ilmeğim. Doluyorum.
Bir, ikisini bir oldu. Üç tane trabzan arada dört tane ilmek zincirle beraber hepsini birden çektim. iki, üç, dört zincirimi çektim. Şimdi bunun şu baştaki üç tane ortada trabzan var. Şu baştaki zincirin aradan girip şöyle bir sık iğne ile kapatıp küçük pırpır yaptım. beş tane zincir de buraya atıyorum. Yuvadan girip kapattım. Buraya beş tane zincir çekiyorum. Şu orta direğimiz, çiçeğimizi yapacağımız direk. beş tane zincirim oldu. Tığımı çıkarıyorum. Mekiğimin şu sap kısmını yaktığım taraf tığın uç kısmına gelecek. Kiprikler kendime taraf. Ortadan giriyorum. Halkanın ortasından bu çıkardığım zinciri takıp aradan geçiriyorum. Burada çektiğim bu zincirin boynundan dolayıp kapatıyorum. Çok basit canlarım. Bir daha yapayım sizin için. beş tane zincirimi çektim. Tığımı çıkardım. Motifimin kiprikler kendime gelecek taraf, yaktığım yer burada. Aradan girdim halkaya. Zinciri alıp bu şekil motifin arasından geçirdim. Motifi tuttum sol elimle. Çektiğim bu zincirin dipten dolayıp kapattım. Şimdi bu zincire beş tane sık iğne yapıyorum. Bir tanesini yapmış oldum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Şimdi yuvaya giriyorum. Tekrar bir sık iğne. Şimdi sol taraftaki çiçeğimizin bir yaprak sağında bir solunda var. Şimdi sol taraftakini yapıyorum. beş tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı yuvadan girdim. Bir, ikisi kaldı. Bir defa doladım. Yine aynı yere. Önce bir, ikisini bir, ilmeğim kaldı. Tekrar doladım. Arada üç tane trabzan yapmış olacağız. üç tane trabzan yaptım. Bir de zincirin dördüncü oldu. Hepsini çektim. dört tane zincirimi çektim. Yine aynı bu şekil. Şu baştaki zincirin aradan giriyorum. Şuradan görebiliyorsunuzdur.
Zincirim buradan girip kapatıyorum. Pırpırımız oluştu başında. beş zincir de buraya çekip aynı yuvadan giriyorum. Kapatıyorum. bir iki zincirimi çektim. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi çimenle devam ediyorum. Bir defa doladım. Bir battı değil, bir diğerine atlıyorum. Önce bir, iki, iki çıktım. üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanın dibinden girdim. Önce bir, pardon. Trabzan üç zincir çektim, doladım. Trabzanın dibinden bir zincir çekip hafif uzatıyorum zincirlerin boyunda. Girip uzatıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. dört, beş tane oldu. Hepsini birden çekip kapatıyorum. İki zincirimi tekrar çektim. Bir defa doluyorum. Bir trabzan şey pardon battı değil. Bir tane diğerinden girdim. iki bir iki bir çıktım. Yine aynı çimenimiz bu şekil. Canlarım, umarım anlatabildim. Çok güzel, muntazam da duruyor. Bir de ütülense çok şahane olur. Bugünkü modelim de böyle. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah da sizleri memnun etsin. Zil işaretinde tıklarsanız yeniden yüklediğim videolar